Ben seni tanımadan önce mutluluk nedir bilmezdim. Seninle tattım mutluluğu. Öyle bir geldin ki bana, hayatım değişti birdenbire. Hayatımı güzelleştiren adam. Hoş geldin yüreğime, hoş geldin. Nerelerdeydin sen sevdiğim? Senden önce yaşamıyordum sanki. Seninle değişti bütün hayatım. Ne de güzel geldin bana. Sen geldin, bahar geldi sanki. Çiçekler açtı yüreğimde. Hoş geldin sevdiğim adam. Hoş geldin. Bu garip gönlümün sana ihtiyacı var. Senin gelişinle huzur buldu gönlüm. Seni çok seviyorum diyordun yani. Beni çok sevme, beni hep sev olur mu? Sen yanımda yokken bile aklıma gelmeni seviyorum. Nereden bilsinler ki seni nasıl sevdiğimi, sana nasıl yandığımı. Onu bir Allah, bir ben bilirim. Yüreğimi yakan adam. Hoş geldin dünyama, hoş geldin. Alnımın yazısı, gönlümün sultanı. Bu yürek sana yandı, sana tutuştu. Ben senden önce sanki hiç yaşamadım ki. Seninle yeniden doğmuş gibiyim. Sen benim sol yanımsın. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Beni hayata bağlayan adam. Hoş geldin hayatıma. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin hayatıma. Hoş geldin.